İki tane tabak getirdim. Bunları böyle devireceğim. Tamam mı bu şekilde?
Bunu bulmaya mı çalışacağım?
Bunların ikisinin altına bir şeyler koyacağım. Acaba hangisini bulacaksın? Hangisi? Bak bir tanesi sağlıklıdır. Bir tanesi de abur cuburdur. Sağlıksız yani. O yüzden acaba hangisini bulacaksın?
Ben acı cıbır isterim.
Bunu çocuklar hepsi ister ama abur cubur da sağlıklı değil biliyorsun değil mi?
Ama ben çok severim acı cıbır.
Sağlıksız. Sen seversin biliyorum.
Hiç en güzel tadı.
Şimdi sen bir arkanı dön. Bekle, sakın bakma. Ben sana bak dediğim zaman bakacaksın, tamam mı?
Kaç kere kalacak buraya?
Bekle, bekle, bekle. Daha bakma. Olur mu? Bakmak yok. Şimdi dön bakalım. Barış. Hangisi, bu mu bu mu? Hangisi? İlk elini koyduğun.
Hangisi bu?
Tamam. <laughs> Dur bakalım, önce dur, önce dur. Bakalım ne kaybettin? Bakalım. Ne kaybettiğine bakalım.
Telefon kaybettim.
Evet, evet. Wow! Dur bir dakika dur. Ben açacağım sana.
Bu yumurta.
Evet. Bunu kaybettin.
Evet, bu yumurta zaten.
Bakalım bu ne?
Bilemedim.
Evet ama bence bildin. Bak sağlıklı olanı buldun Barış. Sağlıklı bu, sağlıklı.
Hani ben jelibon seviyorum.
<laughs> Neyse. Şimdi bir de arkanı dön. Ama bakmak yok.
Tam şöyle.
Arkanı dön. Bakmak yok.
Böyle daha güzel oluyor.
Sakın bakma. Tamam mı?
Tamam.
Sakın bakmak yok.
Tamam.
Şimdi dön bakalım. Şimdi hangisi? İlk elini koydun.
Yumurta.
İlk elini neye koydun? Hangisine koydun?
Buna.
Buna mı? Tamam. Hayır, bakmak yok. Önce ne kaybettin ona bakacağız.
Yumurta kaybettim.
Kaybettiğine bakalım. Muz. Bak sağlıklı olanı bulamadın. Bu muz. Evet, bu defa muhtemelen jelibon kazanmışsındır.
Jelibonu kazandım.
Evet, bu defa bunu kazandın.
Evet.
Neyse, kazandıkların bir tarafa, kaybettiklerin bir tarafa. Tamam mı? Şimdi arkanı dönüyorsun tekrar.
Tamam.
Arkanı dön. Arkanı dön. Bakmak yok.
Aynı saklambaç gibi.
Olmasın.
Olmuyor. <laughs> Bekle. Bakmak yok, sakın bakma. Bakma. Bakma.
Bunu kıracak yeri.
Şimdi arkanı dönebilirsin. Yavaş. Arkanı dön. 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 Şimdi tabak değiştirdim çünkü kafan karışsın diye. Tamam mı? Sadece tabağı değiştirdim.
Bunun sesi.
Hayır, bir dakika. Bu kopya çekmek yok. Anladın mı? Şimdi hangisini istiyorsun?
Bunu istiyorum.
<laughs> Ne kaybettiğine bakalım mı?
Evet. Açan bir şeydi.
Ne kaybettin acaba?
Yumurta.
Acaba elma.
Gördüm.
Ama bak sağlıklı olanı yine kaybettin.
Ben
Acaba ne kazandık?
bunu kazandım. Geri bunu kazandım.
Hayır, jelibon kazanmış.
Yes. Yes, yes, yes.
Barış, dur bakalım bunu açalım. Şunu önceden açtım. Bakalım içinde neler var.
Oo, yumurta.
<gasps> Şurada yumurta var içinde.
Evet.
Kalp var.
Bunlar erimiş mi?
Aa, Barış burada bir sürü kalp var, yumurta var, kola şişesi var. Bu ne? Yüzük mü oluyor?
Anne bunlar kırılmış.
Aa, bunlar yüzük Barış, bak burada yüzük var.
Bak evet.
Kola şişesi var.
Müziği taktım.
Başka ne var? Ay bir sürü yüzük var Barış.
Evet.
Peki bu ne? Doktor bu ne?
Yiyeyim mi?
Aa yok, bunun içine yumuş girmiş.
Anne yiyeyim mi bunu?
Ne yiyeceksin, hangisi?
Bu yumurta.
Yumurta mı? Bak bakayım tadı nasıl, güzel mi? Gerçekten mi? Aa bak bak Barış, burada bir sürü yumurta var. Yumurtalar burada. Kalpler burada. Gördün mü?
Aa, bunun içinde de karpuz da var.
Evet. Bir de burada kola şişeleri var. Aa yüzükler var. Bir sürü yüzük var. Bunlar güzel. Bir de bunlara bakalım. Bakalım bunda ne var? Tamam mı?
Ama tadı harika mı?
Hadi canım.
Ay.
Dur bakalım bunda ne var? Aa, inanmıyorum.
Hadi dinozor.
Bunlar dinozor Barış. Bu T-Rex. T-Rex.
Benim bu kalemim bu da
Bu kalemun. Bu mukalemun. Bakın bu ne?
dinozor.
Aa Barış, bu ot yiyen dinozor. Evet. İsmini şu an hatırlamıyorum ama bunlar ot yiyor insan. Bu et yemiyor bunlar.
Evet. Anahtar.
Anahtar.
Hı hı.
Bakalım başka ne var? Aa, bir de beyaz anahtar var.
Hı.
Bakalım. Aa Barış bak bu dinozorlar da çok güzel ama bunlar, evet bunlar gerçekten çok tehlikeli biliyor musun Barış?
Dur bakalım. Şu ne? Bu mirkep. Bunlar mirkep. Barış bak uçağa bak. Uçak. Ay uçak da var. Ay ben bunları çok sevdim. Ay, burada kaplumbağa var.
Aa. Küçük küçük ayıcıklar.
Ayıcık da var.
Küçük ayıcık.
Ay ayıcık. Başka ne var acaba? Başka başka.
Kolayı içeceğim.
Kaplumbağa vardı. Bu da mı kaplumbağa?
Kolayı içtim. Kolayı. Bak içiyor.
Evet. Bu da kaplumbağa galiba. Evet. Aa, bu kurbağa. Hayır, bu kaplumbağa değil. Bu kurbağa. Bak.
Aa, kulağı gerçekten.
Evet, kurbağa bu. Aynen kurbağa.
Bak ben kola içiyorum.
Bakalım bu kaplumbağaydı. Bu insan yok, bu mirkepti. Aa, burada bak bir tane de kırmızı uçak var. Bir tane şeffaf uçak, bir tane kırmızı uçak var.
Ben kola içeceğim.
Ne kadar güzel bunlarda. Bir sürü şey var Barış ya. Anahtar var, kola şişesi. Aa bak bu da büyük kola şişesi. Burada iki tane anahtar.
Ben kola içeceğim.
Üç anahtar.
Ben kola.
Burada evet dinozorlar var. Gene dinozor. Bu farklı bir tane. Bu ot yiyen dinozordan. Bu galiba bu da başka bir dinozor. Bu da T-Rex. Bunlar evet.
Kalp kıracağım.
Bu da T-Rex'in şeffaf olanı.
Kalbi yiyeceğim. Kalbi yiyorum.
Bu da kaplumbağa. Bu kurbağacıktı zaten. Bu ne? Bu mukalemundu. Evet şöyle tutuluyor mukalemun.
Kutu kalemi.
Bunlar Barış biliyor musun? Bunlar var ya kendilerini kamufle edebiliyorlar. Nasıl biliyor musun? Bu hayvan mesela senin bu kıyafetine doku böyle bunun üstünde durduğu zaman ne olur biliyor musun? Hemen sarıya dönüşüyor. Kendisini koruyor biliyor musun?
Bir de kayboluyor değil mi?
Evet kaybediyor kendisini. Hiç kimse onu göremesin, kimse onu yemesin diye.
Bak. Bak kola içiyor.
Ya. Oy, Barış kola içiyor. Peki bu neydi Barış? Buna hiç bakmadık. Bu.
Bakmadık evet. Bu
Aa, bakalım. Aa, bunun tadı da ama güzel Barış.
ama ekşi.
Ekşim emin misin?
Hı hı.
Bakmam lazım. Limonluymuş bu. Evet. Ama bu da güzel. Bunlar da gökkuşağı mı Barış? Gökkuşağı. Sen bunu neden beğenmiyorsun?
Ama bir bak.
Bakalım. Bakalım. Biz bunları beraber yiyelim. Tamam mı? Hadi herkese burada hoşça kal diyelim.
Kakao.
Hoşça kalın.